Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karakter çıkarma taktiği uygulayacağız. Bu karakter çıkarma taktiğimiz efsanevi karakterlerde geçerlidir. Videomuza geçelim. Öncelikle savaşçılar kısmına gelip efsanevi bir karakterle deneme mağarasına giriyoruz. Ben Spike ile gireceğim. Burada küçük robotların hepsini öldürüyoruz. Şöyle ultimizi atalım. Şöyle atalım ve çıkalım. Ve sonra profile gelip kapak fotoğrafımızı şil yapalım. Ve sonra rengimizi mor yapalım. Sonra kulübümüze gelip Spike ve Land yazalım arkadaşlar. Spike ve Landy. Ve sonra dükkana gelip destekleme koduna Land yazıyoruz. Kulübe istediğiniz bir efsanevi karakteri yazabiliyorsunuz. Yani hangi karakteri çıkmasını istiyorsanız. Ben Spike istediğim için Spike yazdım. Başka zamanlarda Leon, Crow veya başka Sandy falan olabilir arkadaşlar. Bir tür bir modda oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Ben çift hesaplaşmada 8 bit ile oynayacağım.
Player one, get ready.
Evet arkadaşlar, maçımızı oynadık ve ikinci olduk. Bu arada bu maçlarda yenilip yenilmemenizin bir önemi yok ya da artı eksi almanızın bir önemi yok. Ama bir modda maç yapmanız gerekiyor. Bundan sonra istediğiniz bir efsanevi karakterin üstüne bir dakika boyunca tıklayacaksınız arkadaşlar. Ben Spike'ın üstüne bir dakika boyunca tıkladıktan sonra kutularınızı açmaya başlayabilirsiniz. Bu videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.